Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Yine bir video ile karşınıza geldik. Ne tanıtacağız arkadaşlar? Denize 1,5 kilometre uzaklıkta 1.400 metrekare arsa içinde toplam 6 tane villamız mevcut. Biz bunlardan bir tanesini tanıtacağız. Fiyatı hemen söyleyeyim. Ondan sonra videomuza başlarız. Bizim fiyatımız arkadaşlar 8 milyon TL. Burada istenen bildiğim kadarıyla 8,5 milyon TL'den başlıyor. Biz 8 milyon TL'den size tanıtacağız şahıs olduğu için. Diğerleri müteahhitin yeri arkadaşlar. Şöyle bizim tanıtacağımız villa hemen zaten köşe başı. Geldiğiniz takdirde diğer villalardan bir tık daha büyük. Neden? Çünkü iskanı alınmış hazır halde her şey kağıt kürek olsun tamamdır arkadaşlar. Biraz büyütmeler yapılmış, havuzdur vesaire de bu büyütmeler işin içine girince ev biraz daha alverişli olmuş, biraz daha iyi olmuş. Ve şöyle söyleyeyim, bitişik nizam fiyatına tam müstakil getirdik. Yani o da önemli arkadaşlar. Güzel bir ön bahçemiz ve arsa payımız da mevcut. Hesapladım arkadaşlar, 230-240 metreye yakın bir arsa payı düşüyor tamamen. Çünkü ortak havuz yok. Ortak havuz olsaydı onları da çıkardım. 200 metre kalırdı bu sefer. Ama herkesin kendine ait müstakil havuzu olduğu için arsa payı 230 metrekare alan düşüyor. Güzel bir yer gerçekten de şöyle söyleyeyim, bitişik nizam fiyatları artık arkadaşlar 8 hatta 8,5'un üstünde istenmekte. Biz tam müstakil ve müstakil havuzu olan bir villa getirdik. Fiyatımız 8 milyon TL. Hemen şöyle soldan devam edelim. Burada güzel bir veranda alanımız var. Arkadaşlar şimdi bu alanı boş geçmeyin. Neden derseniz ileride bir pergole çıkartırsanız bakın buradaki alan gerçekten muazzam olur ve ekstra kendinize kış bahçesi ya da burada oturacak bir yaşam alanı ya da bir salon alanı yaratırsınız. Düşünsenize bu bölümü çıkardınız. Yani ileride siz kendiniz de daha da büyütebilirsiniz. Buradaki ortadaki camı kaldırıp burada ekstra bir alan yaratabilirsiniz. Bu görünüşe aldanmayın. Burada ağaçlarımız ekilmiş ama şu bahçenin yarısı bizim arkadaşlar. Geldikten sonra zaten ileride bunlar satıldıkça arkadaşlar şurada bölünmeler göreceksiniz. Zaten tam müstakil olduğu için kimi çit çeker, kimi arada duvar örer, kimi de bırakır tabii. O kişiye bağlı. Burada da ardiye için yukarıda bir çıkıntımız var. Burayı kapattıktan sonra tamamen ardiye olarak kullanabilirsiniz. Ya da buraya bir duş alanı yapabilirsiniz. Neden? Hemen havuz ve deniz alanından çıktıktan sonra burada duşunuzu alıp evinize geçiş yapabilirsiniz. Arka bahçemize gidelim. Burada da güzel bir alanımız var arkadaşlar. Buradaki yeşil alanı işte kendinize ileride bazen emekliler arkadaşlar işte ekip biçme için bir yer arıyor. Buradaki arka alanı ve buradaki sağ alanı tamamen kendinize ayırabilirsiniz. Komşumuza bakmıyor. Neden? Çünkü köşe başı olduğu için bu sağ taraf zaten tamamen bağımsız arkadaşlar. Buraya arka tarafa ekim biçim işi yapabilirsiniz. Evimizin girişi burası. Tekrardan şöyle bir ön tarafa gidelim.
Ondan sonra içeriye gireceğiz arkadaşlar. Asıl binanın girişi ya şöyle site gibi görünüyor arkadaşlar ama tam müstakil. Sitenin girişi hemen gördüğünüz gibi aşağıda. Kapımızı açtıktan sonra bir 10-15 metre yürüdükten sonra evimize varıyoruz ve bizimki köşe başı olduğu için öyle bir avantaj var. Giriş kapısını zaten gösterdik arkadaşlar. Buradaki veranda alanı da tamamen bize ait. Ortak görünebilir. Dediğim gibi ileride bu satışlar olduktan sonra diğer sol taraf alan da zaten bölünecek. Hatta çift şöyle söyleyeyim 2-3 metre alan herkes de çıkartabilir, yükseltebilir. Tamamen bağımsız bir şekilde olacaktır. Hemen salon alandan giriş yaptık. Güzel şöyle kullanışlı bir salon alanımız var arkadaşlar. Buradaki kolon biraz rahatsız edici olabilir ama dediğim gibi büyütme olduğu için ona bir şey yapamıyoruz. Ha bu kolon da olmasa olmaz arkadaşlar. Evin sonuçta bütün sırtını, yükünü bunlar alıyor. Onlar da önemli. Bu alana kendinize isterseniz bir yemek masası olarak koyup değerlendirebilirsiniz. TV ünitesi için de hem sağda hem solda olmak üzere iki altyapı yapılmış. Dediğim gibi koltuğunuzu böyle de koyabilirsiniz TV ünitesi için oraya ya da tam tersi yapabilirsiniz. Oraya bir yemek masası koysanız oradaki alanı öyle değerlendirebilirsiniz. Oradan da arka bahçeye çıkış alanımız mevcut. Mutfağımız burada hemen şöyle düz gelen bir mutfak alanımız var. Mutfak gerçekten hoşuma gitti. Mutfak ve büyük arkadaşlar, şöyle kullanışlı güzel bir mutfak alanımız da mevcut. Ben şöyle kaldırayım. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmamasın. Yani yıkık dökük ya da bozuk bir şey var mı? Videoda en azından görün, sıfır ev arkadaşlar. Son rötuşlar zaten bitmiş. Sadece ufak tefek inşaat temizliği bittikten sonra teslim edilecektir ve zaten kağıt kürek işte iskanıdır vesairedir, yapı kayıt belgesidir, cartı curtu bütün her şeyi hazır halde. Burada bir ortak lavabo alanımız var. Yakup orayı kısa bir şekilde göster. Ondan sonra yukarıya çıkalım. Fiyatımız 8 milyon pazarlıklı dedik arkadaşlar. Etrafta istenen bölgeler bu buradaki alan 8,5 milyon TL'den başlıyor. Biz size biraz daha uygunluğu getirdik. 8 milyon. Çelik kapımızın girişi de hemen burası. Kısa bir şekilde Yakup size göstersin. Ondan sonra yukarıya çıkacağız. Denize uzaklığı zaten 1,5 dedik arkadaşlar. Ve denize varmadan da hemen aşağıda kurumsal marketler var 900 metre uzaklıkta. Şuna 1 kilometre desek daha doğru olur. Geniş bir merdiven alanımız var. Mermerlerin rengi de gerçekten de güzel. Dediğim gibi inşaat pisliği aldıktan sonra tamamen hazır halde güzel bir şekilde olacaktır. Burada ortak bir duş lavabo alanımız var. Kullanışlı şekilde burada biraz ufak gelebilir ama mini şeklinde yapılan bir lavabo alanı var. Yakup size kısa bir şekilde göstersin. Hemen odalarda karşılayan bir hol alanı var. Buradaki odamız güzel arkadaşlar. Niye hemen direkt buraya geldim? Çünkü denize açılan çok güzel bir odamız var. Ve buradaki havuz alanını ve bahçe alanını tamamen görüyor. Yani yazın şöyle havuzun ışığı da gerçekten de ayrı bir şöyle güzellik sağlayabilir. Ayrı bir huzur verir ve buradan da tamamen deniz manzaramız mevcut arkadaşlar. Yani full manzara, gerçekten de öyle söyleyeyim. Şimdi solumuzda 3 adet arsa var arkadaşlar. Bunların fiyatı 8,5 milyon TL. 500 metrekare arsadan oluşuyor. Tabii arsa payı biraz büyük ama biz size arsa payına villa getirdik arkadaşlar. Ve 8 milyon TL pazarlıktı. Yanındakiler de 8,5 milyon TL istiyor. Buradaki odamızın bir diğer avantajı balkon alanı mevcut. Balkon alanı gayet şöyle söyleyeyim, hani çok büyük olmasa da ama kullanışlı. Bir iki kişinin rahat oturacağı, masa atacağı şekilde güzel bir alan. Burada da ebeveyn banyomuz mevcut. Hani diğer duş alanını kullanmadıktan sonra hemen odanızdan çıkıp ebeveyn banyonuzda duşunuzu alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci odamıza gelelim. Buradaki odamızda Fransız balkonumuz mevcut. Buradaki oda biraz ufak arkadaşlar. Bunu çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Hani çok kalabalık aileye gitmez bu ev. Açık açık söyleyeyim. Ama fiyatına göre gerçekten de tam müstakil ve havuzlu güzel bir ev. Size şöyle desem 10-15 kişi rahat edemezsiniz arkadaşlar. Maksimum yani 5 kişi ama fiyatına göre güzel bir villa. Üçüncü odamız arka tarafta. Buradaki odamız da büyük arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, uzunlamasına gidiyor ama gayet güzel. Buradan da devam eden bir Fransız balkon alanımız var. Buradaki balkon alanımız da tamamen bahçeye bakıyor. Sol taraftaki bahçemiz de güzel arkadaşlar. Dedim ya, ileride orada ekim biçim yaparsanız güzel olacaktır. 230-240 metrekare arsa payımız var. Tam müstakil havuzumuz var. Evimizde köşe başı, köşe konumlu. Köşe konum olduğuna rağmen diğerlerinden 500 bin TL biraz daha uygun. Bunun içinde pazarlık da var arkadaşlar. Gelip yerine bakalım. Şu öndeki odayı bir daha gösterelim. Videomuzu bitiririz arkadaşlar. Denize uzaklığı 1,5 kilometre dedik. Fiyatımız 8 milyon TL pazarlıklı dedik. Müstakil ev, müstakil havuzlu dedik. Bitişik nizam fiyatına getirdik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gelip yerinde görün. İçinize sinmesi de önemli. İçinize sinerse alırsınız. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.